Abi adamları gördüm, hemen sana geldim.
Çıkıyoruz. Yere bırakalım, başımız belaya girmesin.
Tamam abi, hemen çıkalım.
Bunu buraya koyuyoruz. Bunu hemen çıkalım. Amına koyayım ha.
Abi adamları gördüm, acil silahlar.
Çıkıyoruz.
Kızlar da var ha.
Gel.
Mehmet, tespit ettin mi mekanı?
Attım abi.
Neresi?
İlerideler. Az ileride.
Sizin bakalım.
Aynen hemen oradalar. Bizim
Bakalım yanında. Peki bizim mekanı tespit ettiler mi?
bilmiyorum.
Şu an bize ya da biz onlara her an baskın yapabiliriz emanetler. Ali emanetler.
Emanetler.
Hazır.
Nuri.
Hazır.
O zamansa çıkıyoruz. Ya da bir dakika. Şimdi adamları aramadık. Telefon. Telefon. Ufak hatamız var.
Telefon dur.
Durdurduğumuz için özür dileriz.
Buyur abi.
Alo. Silahlar, silahlar nerede başkan? Tamam, ben şimdi Ali'yi gönderiyorum. Silahları alacağız biz. Tamam baba. Allah razı olsun baba. Hemen ben gönderiyorum iki çocuk. İki tane adam hemen aldırıyor silahları. Şimdi paşalar, adamla konuştuk. Duydunuz ikiniz de. Nurettin, Ali gidin hemen silahları alın gelin. Emanetleri alın.
Abi mekan burasıydı.
Burası.
Evet.
Yürü lan abi. Yürü lan yürü.
Anne lan emanetler nerede oğlum?
Abi adamlar gelmiş bizi arıyorlar.
Getir çabuk silahları getir koş.
Abi ben silahı mekanda unuttum.
Kardeşim. Amına koyayım toprağı sizi.
Kardeşim.
Ba!
Abi, abi iyi misin abi? Abi, abi dur.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme.